NFT gönderimi yapmak istediğimiz karakterin yan karakterine giriş sağlıyoruz. NFT scroll'umuzu mağazadan satın alıp envanterimize aktarıyoruz. Envanterimizde bulunan NFT scroll'umuza sağ klik yapıyoruz. Açılan pencereden NFT gönderimi yapmak istediğimiz karakteri dikkatlice seçip alt kısımda bulunan Export butonuna tıklıyoruz. Alıcı adresini gireceğimiz metin kutusuna Oyuneks canlı destek yetkilisinden aldığımız cüzdan adresini dikkatlice yapıştırıyoruz ve ardından kutucuğu onaylıyoruz. İşlemimiz tamamlandıktan sonra Oyuneks canlı destek yetkilisine işlemi gerçekleştirdiğimizi bildiriyoruz. Bu işlem için dikkat edilmesi gereken ekstra bilgiler şunlardır. NFT olarak oluşturulacak olan karakterin aktif bir cezası bulunmaması gerekmektedir. Karakterin herhangi bir klanda olmaması ve Auction House üzerinde satışta eşyası bulunmaması gerek. Ek olarak aktif olan tüm görevlerinizi iptal etmelisiniz. NFT scroll basılan karakterin envanterindeki tüm eşyaların da beraberinde gideceğini unutmayın. Karakterinizi her zaman iki kere kontrol etmekte fayda var. Videonun talimatları dışında herhangi bir sorunuz olursa, Oyuneks'in canlı destek yetkilisiyle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Bu kadar. Oyuneks keyifli alışverişler diler.